Geliyor. Karşınızda muhalefet yapacak veya tutarlı bir muhalefet yapacak kimse kalmayınca bu sefer yarışlar başlıyor. Demokrasinin gereği yarışlar. Demokrasinin güzelliği yarışlar. Ama bu bir anlamda da bir handikapa dönüşebiliyor. İşte bu dönemde biz bunu Yalova'ya yaşatmayacağız inşallah. Hep beraber bu kadro bu olayı yaşatmayacak Yalova'ya artık. Ne yapacağız? Hangimiz kazanırsak kazanalım. Hangimiz o listelerde yer alırsak alalım. İşte biz oradayız diyeceğiz. Mehmet kardeşim oradaysa ben oradayım diyeceğim. Fatma ablam oradaysa ben oradayım diyeceğim. Bunu yapacağız. Bunu yaptığımız zaman o birilerinin iştahı kabarıyor ya, bunlar kendi içinde işte bu kadar fazla aday adayları var. Kendileri aday bulamıyorlar. Daha aday listelerini yapamadılar. Bu kadar fazla adayların olduğu yerde mutlaka hırgür olur. Mutlaka işte çekememezlikler olur. Biz de bundan istifade ederiz diye düşünüyorlar. Ama maalesef bu dönem bu bekledikleri olmayacak. Çünkü artık AK Parti kurumsallaştı. Artık milletin malı oldu. Artık Mustafa'nın, Yakup'un, Ahmet'in, Mehmet'in değil, bu milletin malı oldu AK Parti. Onun için bu arkadaşlarımız da milletin temsilcileri olarak böyle bir yarışın içerisinde olmayacaklar. Tabii ikinci bölümde anlatacağız bunun yollarının ne olduğunu inşallah. Ancak muhalefet kendi derdine yanacak. Yani AK Parti içerisinde herhangi bir çatlak ses duymayacaklar, duyamayacaklar. Aday adaylığı süreçlerinde ister istemez rekabet oluyor. Ancak adaylar açıklandığı gün, ki belediye başkanlığı için öyledir, adayımızdır artık Yakup Bey. Adaylar açıklandığı gün bunların hepsi biter. Hepimiz birer Yakup olur, yollara düşeriz. Bu böyle olacak. Tabii yine İl Genel Meclisi'nde de aynı şeyler söz konusu. Yani normal İl Genel Meclisi üyesinin 4 katı civarında bir başvuru var. Burada da yine Yalova genelini ilgilendiği için söylüyorum. Aynı şeyi yapacağız. Yaptığımız çalışmaların istişareleri sonucunda adaylarımızı ortaya çıkarttığımız gün diğer arkadaşlarımızın tamamı o ekiple beraber, o ekibin yardımcısı olarak yola devam edecekler. Hep beraber amacımız Yalova'da Altınova'dan Armutlu'ya kadar AK Parti bayrağını, yani hizmet bayrağını en yukarıya taşıyacağız inşallah beraber. El birliğiyle. Bizim baştan beri söylediğimiz bir şey var.
Bizler Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın partisi değiliz. Bizler hizmetin partisiyiz diyoruz. Tek çıkış noktamız bizim hizmet. Yapacağımız bir şey var seçim sürecinde. Birincisi, yaptıklarımızı anlatacağız insanlara. Çünkü birçok kişinin haberi bile yok. Herkes kendi yaşadığı mahallede olanları biliyor. Bir de işte mahallesinden merkeze geliyor. Ama diğer mahallelerde ne oldu bilmiyor. 40 yılda bir işi düşerse gidiyor mahalleye, genelde işi düşmüyor. İşte bunları göstereceğiz. Yani yaptıklarımız nelerdir bizim? Yalova'da yapılanlar nelerdir? Gerek genel anlamda, gerek genel anlamda yapılanlar nelerdir? Bunları anlatacağız. İkincisi, yapamadıklarımızı gözden geçirip gelecekteki tasarladığımız, hayal ettiğimiz Yalova'yı anlatacağız insanlara. Çünkü hizmet bir hayalle başlıyor. Bir hayal kuruyoruz. Daha sonra bu hayali projelendirip hayata geçiriyoruz. AK Parti'nin bugüne kadar hayal ettiği, projelendirdiği hiçbir yatırım yoktur ki yarıda kalsın. Hatta artık yatırımcılar kamu ile ilgili işler aldıkları zaman zamanından çok çok önce bitirmeye çalışıyorlar ki bir an önce paralarını alsınlar. Çünkü biliyor ki yatırımcı iş bittiğinde para cebinde olacak. Yani artık ya ben şu devletin işine girmesem daha iyi. Çünkü girdiğim zaman batarım diye korkmuyor. Yarış yapıyorlar.
Varsayalım, başkanın söylediğine göre %70 oy aldık. Bu iyi bir şey mi? Süper bir şey. Ama bu ne anlama geliyor? %30'un oyunu alamadık anlamına geliyor. Yani %30 dediğiniz 20-25 bin kişi. 25 bin kişi işte oyunu alamadınız demektir. E peki bu insanlar niye oy vermedi? Ya siyasi taassupla ya ideolojik gerekçelerle, ama bir eleştirdi beraberinde. Eleştirecek de zaten. Bu 20-25 bin kişinin birkaç bin tanesi bir araya gelip sesini gür çıkarsa zannedersiniz memlekette ihtilal oluyor. Ama netice hepimizin hayali bile bizi keyiflendirecek önemli rakamlar olacak. Yani bunu niye söylüyorum? Onlara kulaklarımızı tıkayacağız. Biz onlarla uğraşmayacağız. Biz işimizi yapacağız. Tek bir tane işimiz var. Hazırladıklarımızı, beraberce istişare edip geliştirdiklerimizi kampanya başladığı andan itibaren birebir Yalovalılara ulaştırmak. Yalovalılarla paylaşmak. Biz paylaşabildiğimiz oranda, anlatabildiğimiz oranda inanın heyecanımızı da maksimize ederiz. Sandıktaki beklentimizi de keyifle elde ederiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmaz. Ben oran vermeyeyim bugün ama ben belediye meclisi, İl Genel Meclisi ile ilgili bir çalışma sürecinin başlangıcı olduğu için bu toplantı şunu ifade etmek istiyorum. Yalova Belediye Meclisi 31 tane meclis üyesinden ibaret olacak.
31 meclis üyesinin biz 26'sını çıkarırız. Bu çok kesin. Yani 5 tane de CHP çıkarır. Onu da söyleyeyim. Tablo böyle olur. Eğer biz bu anlatımı doğru yaparsak bu hedefe ulaşırız. Eğer eksik yaparsak o zaman 22'de 23'te kalırız. Doğrusu bu. Çünkü bu doğru orantılı bir hesap değil. Muhakkak biliyorsunuzdur. Meclislerin hesaplanmasında bir formül var. Formül aldığınız oyun %10'unu düşerek başlıyorsunuz hesaplamaya. Yani diyelim ki bir siyasi parti %22 oy aldı. 10'u düşürecek, %12'si kalacak. O kalan 12 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e bölünmeye başlayacak. Şimdi diyelim ki o siyasi parti %22 oy aldı. %12'yi 5'e bölerseniz ne çıkar? 2 nokta küsur çıkar. Demek ki onun 5. sıradaki meclis adayının seçilebilmesinin değeri %2.3. Siz eğer %60 oy aldığınız zaman sizin 25. sıradaki meclis adayınız %2 nokta küsüre denk gelecek. Yani hesaplama tekniği dolayısıyla. Yoksa sen onun 5 katı oy alman gerekmiyor, onun 5 katı oy meclis üyesi çıkarabilmen için. Onun için hesabı biraz teknik yaptık. Biz 26 meclis üyesi çıkarırız. Bunu bir toplantıda daha paylaşmıştım. Bazı arkadaşlar o zaman da gülümsemişlerdi. İl Genel Meclisi'nde de 5-0 yaparız. Çok net söylüyorum. Bakın 5-0 yapmanın matematiği şu. %60 alalım. CHP'yi %20'ye düşürelim. 3-4 puan daha düşüreceğiz. 5-0. Bu kadar basit. %60 almamız mümkün mü? Mümkün. CHP'nin %23'ten 20'ye düşmesi mümkün mü? Mümkün. Yani neticede bir seçim kampanyasında başarılı bir kampanya yürütmek, bir siyasi parti 3-5 puan çoğaltıp bir siyasi parti 3-5 puan düşürmeye gerçeğini ortaya koymuyor mu? Koyuyor. O zaman 5-0. Neden 5-0? %20'den 10'u çıkar 10, 60'tan 10'u çıkar ve 50. 50'yi 5'e böl 10, 10'u 1'e böl 10. Yani senin 5. sıradaki genel meclis adayın, onun 1. sıradaki genel meclis adayıyla seçilme yarışında anlamına geliyor. Şimdi bu gerçekleri bilmek lazım. Tabii biraz sonra kendi işimizde istişarelerde Sayın Başkan hep beraber düşüncelerimizi alacağız. Ben Sayın Başkan'ın söylediği bir şeye çok katılıyorum. 100 küsur tane arkadaşımız bu yarışa girdi. Yalova hizmet etmek için bizlerle beraber koşmak istiyor. Nasıl ayıracaksınız? Nasıl tercih yapacaksınız?
Şimdi burada önemli bir şey, işte ikinci bölümde belki detaylarını paylaşacağımız hem de bu çalışma sistematiğini nasıl kurup o biraz evvel söylemeye çalıştığım halka ulaşma stratejisini nasıl oluşturacağımızın detayını paylaşacağız. Ama şu anda henüz ne Sayın Başkan'la, ne Sayın Vekilimizle, ne il yönetimindeki arkadaşlarla henüz netleşmemiş olsa da ben bir düşüncemi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bana göre bu liste çalışmaları muhakkak objektif, şeffaf kriterlere göre olmalı. O objektif, şeffaf kriterleri bütün arkadaşlar bilmeli. Yazılan veya yazılmayan içinde çok garanti gördüğümüz insanlar için de geçerli. Bu Türkiye için bir şanstır. Bu Türkiye'de demokrasinin yerleşmiş olduğunun bir göstergesidir. Çok yakın tarihimize baktığımız zaman bunun örnekleriyle doludur. Hatırlayın, 99 yılında Türkiye'de bir siyasi parti birinci oldu. 3 sene sonra %1 oy aldı. Demek ki bu toplum öyle kendisini bir futbol takımı fanatizmi içinde değerlendirecek şekilde bir kalıp içinde değerlendirmiyor. Görüşünü, analizini, tahlilini yapabiliyor ve ona göre de sandığa giderken kararını verebiliyor. Onun için rehavet demeyeceğim. İnsanlara biz kendimizi doğru anlatabilirsek, Yalova ile ilgili heyecanlarımızı, Yalova ile ilgili projelerimizi, Yalova'ya yapılacak olan hizmetlerin kendilerine, bu Yalova'da yaşayan insanlara nasıl yansıyacağını doğru anlatabilirsek, o zaman bize sempati duyanlar da, şu an için sempati duymayanlar da desteğini ve katkısını sağlar. Biz de sandıktan olumlu bir neticeyle çıkarız. Bunun için önemli olan şey, tabii şu anda meclis adaylıkları, hem il hem belediye meclis adaylıkları önemli, o sürecin tamamlanması gerekiyor. Ama eş zamanlı olarak da Yalova halkına hangi projelerle, nasıl yaklaşımlarla çıkacağımızın hazırlığı da önemli. Ve başkanımız da ifade etmeye çalıştı. Biz halkın huzuruna polemikle çıkmayacağız. Biz halkın huzuruna ideolojik veya siyasal çekişmelerin gündemini oluşturarak çıkmayacağız. Biz halkın huzuruna sadece ve sadece projelerimizle çıkacağız. Hizmetleri de anlatacağız. Ama şunu bilin ki hizmetler sadece güvenle ilgili bir referans oluştururlar. Sandığa giderken karar vermeyle ilgili bir yeterli gerekçe değildir. O olmuştur, bitmiştir. Geleceğe bakarak, ortaya sunduğunuz, iddia ettiğiniz projelerinize bakarak insanlar kararlarını verirler. Siyasette çok bilinen bir gerçektir. Yapılan hizmet eğer eksikse o eksi puandır. Ama yapılan hizmet artıysa o sandığa giderken artı puan değildir.
Artıyı sağlayacak olan sadece ve sadece ne sunduğunuzdur, hangi projeyi anlattığınızdır ve insanların bireysel güvenini sağlayacak ilişki düzlemidir. İşte biz de önümüzdeki 3,5 aylık süreçte bunu yapmaya çalışacağız. Çok ciddi bir avantajımız var. Avantajımız ben ve birçok arkadaşımızla beraber uzun yıllara dayanan Yalova cemiyet hayatının içinde bulunmanın getirdiği, sadece belediye başkanlığı değil, Yalova'daki cemiyet hayatının birçok tarafında bulunmanın getirdiği Yalova ile ilgili tecrübe, birikime sahip olmamız ciddi bir avantaj. Bu insanlara güven verecektir. Yalova'yı tanıyor olmak, Yalova'yı biliyor olmak, Yalova'nın insanının beklentilerini, Yalova insanının özlemlerini ve problemleri biliyor olmak ve onlara karşı nasıl çözüm üreteceğimizle ilgili oluşmuş olan güven önemli bir avantajımız. Tecrübe, birikim. Ama bir başka avantajımız da var bu seçimde. O da güçlü bir iktidarla beraber bu seçime giriyor olmak. Güçlü bir iktidar ne anlama geliyor? Eğer sizin söylediğiniz, yaklaşımlarını gösterdiğiniz, ortaya koyduğunuz projeleriniz ayağa yere basıyorsa, hukukiliği var ise bunların gerçekleşmesiyle ilgili iktidar desteğinin olabileceği anlamına geliyor. Bu bazıları şöyle eleştirebilir. Bunu yapanlar var Türkiye'de. Yani ne demek bu? Yani illa aynı siyasi partiden mi olmak gerekiyor? Bunun doğruluğu tartışılabilir. Ama bu gerçek. Doğruluğunu tartışmak farklı bir şey. Bu gerçeği de kabul etmek ve görmek gerekiyor. Şimdi çok basit yaşadığımız bir örneği paylaşalım. İşte 3 gün evvel Sayın Spor Bakanımız Yalova'daydı. Bir protokol imzaladı. Belki de Yalova'da imzalanan şu ana kadar en önemli protokollardan bir tanesiydi. 3-4 aylık bir gayret ve emekle ortaya koyduğumuz protokol, yine argo tabirle bir taşta 3 kuş vuracağımız ciddi bir projenin protokolüdür. Ben iddiayla söylüyorum. Yalova'daki geçmiş siyaseti, seçimleri, seçimlerde konuşulanları, söylenenleri, sunulanları bilerek konuşuyorum. Bunların sadece bir tanesi Yalova'da 3-5 yılda hayata geçtiği zaman önemli referans olabilecek büyüklükte projeler. Yalova gibi bir kentte 35 dönümlük bir kent meydanı önemli bir projedir. Yalova 100 bin nüfuslu, il olarak 220 bin nüfuslu bir kent. Yalova'daki Cumhuriyet Meydanı 7 dönümdür. Taksim Meydanı 38 dönümdür. Burada birkaç milyonluk bir şehre yakışacak 35 dönümlük bir meydan demek önemli bir hizmettir. Şehirleri marka yapan meydanlarıdır. Hangi şehre bakarsanız önce o şehrin meydanlarına bakar, o meydanlarının sağladığı o kente imaj o şehri markalaştırır. İşte bu anlamda Yalova'nın önünde böyle bir fırsat, işte Cumartesi günü Sayın Spor Bakanı'yla imzalanan protokolla ortaya çıktı. Yalova'nın önemli problemlerinden bir tanesi bütün Türkiye'de, bütün dünyada olduğu gibi trafik ve otopark meseleleridir, ulaşım meselesidir. İşte aynı anda o protokolla beraber o Meydanın altında 65 dönüme yaklaşık 4000 araçlı otopark yapabilme imkanı bu atılan taşla vurulacak ikinci kuştu. Sadece 4000 tane otopark yapıyorum demek, yapabilme imkanına sahip olmak tek başına bir kentte önemli bir proje olarak sunulabilecek bir imkandır. Bir başka şey, bununla da kalmıyor. Yine bir protokolla Yalova kentine 80 trilyonluk spor yatırımı yapabilme imkanı ortaya çıktı. Ve bunu da biz yapacağız. Beraber çalışacağımız belediye ekipteki arkadaşlarımızla beraber yapacağız. Bakın Sayın Bakan bilgiyi verdi. Şu anda Türkiye'de nüfusuna orantılı olarak en çok spor yatırımının yapıldığı kent Trabzon ve Mersin'miş. Tabii hükümetimiz ve Spor Bakanımız Yalova'ya birçok spor yatırımlarını planlamışlardı. İşte bir tanesinin açılışını yaptık, bir tanesi 3-5 ay sonra açılacak, daha birçokları var. Ama o zamanlar onlar düşünülürken bu öngördüğümüz protokol 80 trilyonluk spor yatırımı söz konusu değildi. Şimdi Sayın Bakan dedi ki bunlarla beraber bu 80 trilyonluk spor yatırımı yapıldığı zaman Türkiye'de en çok spor yatırımı yapıldığı kent Yalova olmuş olacak dedi. Bu bizim için önemli bir şey değil mi?